Yine Pendik pazarında gezmeye devam ediyoruz. Burası çünkü çok büyük bir pazar olduğu için bu tarafta bir sebzeciler var. Şu duvarın dibi dediğimiz bakın kısımda e, sebzecilerin bulunduğu kesimdir. Duvarın en dibinde de köylü pazarı var. E, bazı ürünleri oradan daha bir ucuza alma şansı var. Şu anda sebzecilerle giyimin iç içe olduğu olan aralıktan yürümeye çalışıyorum. Bu arada Pendik Pazarı o kadar kalabalık, o kadar kalabalık ki bayramüstü. Bunu başta da söylemiştim. İnanılmaz bir yoğunluk var. Diğer Pendik Pazarı'nda dikkatimi çeken şeyi hemen sizlerle paylaşayım. İkinci el satışı patlamış durumda. Alım gücünün düşmesi, ekonomik sıkıntı ve bu enflasyonun aşırı yükselmesi vesaire durumda e, ciddi anlamda e, ikinci eli patlatmış durumda. Aman Allah'ım, inanamıyorum. Maydanoz üç buçuk lira. İnanılmaz. Çok fazla ikinci el e, tezgahı var. Ve o tezgahların başı da inanılmaz kalabalık. Bakın mesela bir ikinci el tezgah burada. Bu tezgah ne hikmetse seyrekti. Yani kimse yok. Belki tezgah küçük diye. Böyle incikler, boncuklar var. El yapımı satışlar. Ve belki de hayatımızın en güzel renklendiren güzel bir tarafa geliyorum ki çiçekçi bölümüne. İnanılmaz güzel çiçekler var. Bakın papatyalar, kaktüsler, diğer çeşitler. İnanılmaz güzel. Şu sarı papatyaların güzelliği. Burada fideler var, Yasemin, ortancalar, şıkır şıkır. Şimdi yine satış konusunda bakın sebze fiyatlarında da biraz yavaş geçiyorum ki fiyatları da görebilirsiniz diye. Bu çekimlerin bittiğinde ben de bir sebze tarafından biraz alışveriş yapacağım. Bir iki parça bir sebze alayım. Neler var neler yok bir bakalım.
Şimdi size esas bu pazardaki böyle çok ucuz olan bir ikinci el tezgahı var. Bu pazarın minibüs durakları tarafından girildiğinde çok rahatlıkla bulunabilen bir yer. O tezgahı bulmaya çalışıyorum ama maalesef o tezgah sanki yok. Bakın şurada bir çantacılar var. Pazarda genellikle fiyatların ortalamasını söyleyeyim. Kı-, giyimler on beşten başlayıp yukarıya doğru çıkıyor. Ondan sonra, e, ayakkabılar elliden başlıyor. Yukarıya doğru çıkıyor ki evet şu anda o tezgahtayım. O pa-, belki de pazarın en uzun tezgahıdır. Bunda bir sürü markalar satılır. E, gelip karıştırma poz için tavsiye edeceğim tezgahlardan biridir. Bu bey aynı zamanda salı pazarında da tezgah açıyor. Sonra nevresimler vesaireler, bir sürü şeyler de var burada. Tabii bazen biraz pazarlık da gerekebiliyor, inanın. Pazarlık yaparsanız belki biraz ucuza bile alırsınız. Bu pazarın aslında daha da dolaşacak çok yeri var. Yani bunu tam çekim yapmaya kalksam herhalde saatler yetmez. Çünkü ortalama dolaşmaya kalktığınız zaman Pendik pazarından tahmini bütün her yerini dolaşırsanız eğer beş saat falan sürüyor. O kadar büyük. Ee, dolayısıyla burada da el emeği ürünler sergileniyor. Çok çığlıklar duyuyorsunuz şu anda ve benim dışımdaki çığlıkları. Ama burada maalesef aa, evet taze soğan mesela üç buçuk lira olmuş. Kıvırcık hala on lira ama beş lira da var.
Kadın şuradan gir ya. Bu kadın.
Evet, alışveriş için bu tezgahlara da bir bakmak gerekecek ki ekonomik alışveriş yapalım. Bu pahalılıkta bütçemizi kollamak adına maalesef iyi bir araştırma yapmak gerekiyor. İyice bir tezgahlara dolaşmak gerekiyor ki şu anda bütün tüketiciler herhalde aynı şeyi yapıyordur. Onun dışında bakın kalabalıklığı görüyorsunuz. Burada bir çıtır gömlekler kaç? seksen beş liraymış. Mağazaların satışından daha da düşük. Onun dışında size daha göstereceğim pazarda detaylar ne var diye bakıyorum. Şu anda insanlarla üst üste gidiyoruz gördüğünüz gibi. <laughs> Bayağı bir kalabalık var.
Ya ben pazara fırsat buldukça sürekli geliyorum. Sürekli dolaşıyorum. Nerede ne var? Bakıp gerçekten ihtiyaç olan şeyleri almak için bayağı iyi oluyor. Şu anda aklıma geldi. Acaba diyorum pazara bir tur şirketiyle anlaşsam da tur mu düzenlesem, ne yapsam cumartesi günleri? Böyle bir organizasyon mu yapsak, ne yapsak? Yani o derece, çünkü insanlar alışveriş için pazarları tercih etmesi pozisyonu. Buyurun bakın bu gözlükler. Daha çerçeveyi buradan alırsınız kırk beş liraya, gözlükçüye götürüp cam taktırırsınız. Ultraviyole mis gibi gözlüğünüz oldu demektir. Bunu ilk videomda da söylemiştim. Biraz sessiz sakin konuşuyorum pazarda. Çünkü telefonun ekranı konuştuğumu sanan beni deli sanmasınlar diye. O maya bikiniler başlamış. Demek ki bir tatil hazırlığı moduna girenler. Bakın fiyatları da görüyorsunuz. Moduna girenler için, tatil modu için böyle bir şeyler yapmaya çalışanlar varsa aranızda fiyatları da aşağı yukarı görün. Bu fiyatları mayo bikinilerin biraz daha üstünde olan tezgahlar da var. Ama ilerleyen tarihlerde sanıyorum o tezgahlar bir çoğalır diye tahmin ediyorum Pendik pazarından. Bu
Çok değiştirdik şeridi şu taraflarda.
evet bakın bayan diyor, önerileri bir yer arıyorlar. O taraflarda, o taraflarda diyor ama nereye arıyor acaba? Bu arada Pendik pazarında e, bir ortasında ve en şeyde Tuzla tarafına doğru olan kısmında e, çay içmek için, karnınızı doyurmak için belediyenin yerleri var.
Olup olmayacağına da emin değiliz yani.
Ekonomik anlamda çay, simit. Mesela ben çay içtim iki lira. Karton bardakta. Her dem de taze demledikleri için gayet de lezzetli bir çaydı. Ondan sonra simit üç lira. Hani böyle çay simit yapayım da bir karn bastırayım diyorsanız fiyat beş lirada olayı bitirebilirsiniz. Evet, ben herkesin burada ekonomisini, çantaları korumaya karar verdim. Birazcık bakın fiyatlarla ilgili. Ben başka mesela şaka gibi, şaka gibi, hakikaten şaka gibi terlik on iki buçuk. Aa, bakın yani Herkes elindeki malı satıp da eritmeye çalışıyor çünkü niye? O da tezgahın başındaki arkadaş da evine ekmeğini götürecek. Onun derdine düşmüş durumda. Evet, biraz ciddi konulara daldım ama kusura bakmayın çünkü bu maalesef ülkemizin bir gerçeği. Ondan da kaçarımız yok maalesef. Ama elbet bugün bir gün ucuzluk gelecek ya memlekete. Bir gün ucuzlayacak bir şeyler. Bir güzellik olacak diye umut ediyoruz. Ve şimdi tekrar buradaki tezgahlardan şöyle gösteriyorum. Görün.
Hangisi abi?
Hepsini. Bakın burası şu parkın olduğu yer. Bütün burası. Şuradan dışarıdan da göstereceğim size. Çarpıştık bu arada birileri. Bakın burası ve şu park olduğu yer. Pendik'in içinden Pendik pazarına gelen minibüslerin durağı. Burada iniyorsunuz ve direkt bakın bu şuradan. İleriden gördüğünüz yerden insanlar yerlerde oturuyor. Oradan pazarın içine direkt giriyorsunuz. Rahatlıkla. Onun dışında başka ne diyebilirim size? Eh çıkın çıkın gelin Pendik pazarına işte ya. Çıkın çıkın gelin. Mutlaka cebinize, kesenize göre bir şeyler bulup eksiğinizi giderebileceğinize inanıyorum. Hadi gene başka bir videoda görüşürüz. Bye.